Kendimizi böyle inşaatçı gibi değil, biz aslında geliştiriciyiz. Toprağa hayat veriyoruz. Türkiye'nin vitrinini işliyoruz aslında. Onun için kendimizi biz ressam olarak nitelendiriyoruz. Uyku hariç 24 saat çalışan bir insanım. Gece uyandığımda gider projeleri gezerim. Gece 2'de, 1'de, 11'de, 3'te. Biz camlı binalardan, proje yönetenlerden değiliz. Yani öyle bir iş yapmıyoruz. DAP, açılımı doğru alanda projeler, sözcük anlamı temiz ve şık. Ben Trabzon Sürmeneliyim. Sürmene'de de bir dağın aslında ismi. Güçlü şirket olmak tabii ki güzel bir şey. Gücü doğru kullanmak lazım, doğru yönetmek lazım. Ülkenize, milletinize, bayrağınıza ve sektörünüze sahip çıkacak şekilde kurgulayıp iyi yönetmeniz lazım diye düşünüyorum. İnsanlar binlerce yıldır barınma ihtiyacı hissediyor. Kendini bir çatının altına sokma ihtiyacı hissediyor. Biz insanın aslında ruhuna dokunuyoruz. Ailesine dokunuyoruz, geleceğine dokunuyoruz. Bizim yaptığımız projelerde insanlar evleniyor, çocukları oluyor, mutlu oluyor. Ben çocukken bir dönemde çok pilot olmak istiyordum. Uçaklara karşı çok bir şeyim vardı, sempatim vardı. Uçak taksi filosu kurmayı falan bile düşündüm 2010 yıllarında. Sonra tabii çok araştırma yaptım, inceleme yaptım, vazgeçtim. Ya dönüm noktaları tabii insanın çok oluyor. Askerdeyken çok böyle kendi kendime ilk defa burada söylüyorum, çok dua ediyordum. Diyordum ki Allah'ım bana 400 daire, 400 dairelik bir proje istiyorum diyordum. Böyle dua ediyordum ve dönünce buna yönelik arazi geliştireceğim diyordum. Sonra askerliğim bitti, döndüm. Birçok arazi bakıyorum. Kağıthane'de yaptığım şelale evlerinin olduğu araziyi buldum. Tam 392 daireydi. Bodrum katlarda da daireler çıktı. Tam 400 daire oldu. Ve o proje benim için bir dönüm noktasıdır. Belki de sektörde televizyonda reklam verilen ilk projedir veya ikinci projedir diyebilirim. Denizli'de askerliğimi yapmıştım. İlk Pamukkale'yi orada görmüştüm. Arkamızda bir tepecik vardı. Türkiye'nin o zaman da en büyük şelalesini yaptık orada. Su kapasitesi olarak. İsmarna da öyle bir projedir. Farklı bir projedir. Büyük bir projedir. Karma projedir. Akdeniz çanağında denize böyle 700 metre cephesi olan birkaç projeden bir tanesidir diyebilirim. Ve 2014-2015 dünya birincisi seçilmiş projelerimizden bir tanesidir.
Dönüm noktalarımdan bir tanesi de 2004'ün ilk aylarında Dubai'ye gittim. Binalarıyla marka olmuş ve çölün ortasında adamlar bir vaha yapmışlar. Beni çok etkilemişti. Bir taraftan çok üzülmüştüm. Yani bu binalar bizim ülkemizde niye yok? Ve kendime söz vermiştim. Ben eğer bu sektörde bu işi yapacaksam ülkeme değer katan projeler yapacağım. Bir ülkeyi indiniz, uçaktan inerken önce üst yapısına bakıyorsunuz, sonra alt yapısına bakıyorsunuz. Eğer o ülke gelişmişse kendinizi daha güvende hissediyorsunuz. O mimari sizi etkiliyor, yollar sizi etkiliyor. O ilk intiba çok önemli. Bizler farklı projeler yapalım, güzel projeler yapalım. 20 yıl, 30 yıl sonrasının, 40 yıl sonrasının, 50 yıl sonrasının projelerini yapalım. Mesela birçok bölgeye gidin İstanbul'da. Belki aynı anda 50 bin, 40 bin, 100 bin konut görebilirsiniz. Ama DAP'ın binaları orada veya projeleri apayrıdır. Uyku hariç 24 saat çalışan bir insanım. İşle yatar, işle kalkarım. Gece çok uyuyamadıklarım olur. Kalkarım, hesap kitap yaparım, projelere bakarım, projelere çalışırım. Ya ben mesela kahvaltı yaparken projeyi önüme alırım, incelerim. Ne katabiliriz, ne değer yaratabiliriz, farklı ne yapabiliriz. Eve giderken düşünürüm, işe giderken düşünürüm. Çok işime bağlı bir insanım. Ben yarım saat işe geç kalsam inanılmaz şekilde üzülürüm yani. İşimi aldatmış gibi olurum yani. Ve işle yaşarım. Her yerde o an proje odaklı düşünürüm. Boş olduğunda araziye giderim, bakarım, incelerim, ne geliştirebilirim. Aslında proje bitmeden benim proje kafamda bütün resimleri çekilmiş olur. Ve aynısını yakalamak için de elimden gelen gayreti yaparım. Şu ana kadar yaptığım bütün projelerde bunu yakalamışımdır yani birebir. Kapısının kulpundan tutun da seraminin renginden satışına kadar hepsini takip ederim. Sahadayız devamlı. Satış ofislerindeyiz, uygulamadayız. Yani proje mutfağı neyi gerektiriyorsa biz oradayız. İşin içerisinde olmazsanız, işinin bütün dinamiklerini bilmezseniz, işinize yön vermezseniz başarılı olma şansınız olmaz. Başarı kesinlikle para kazanmak değil. Önce işimizi iyi yapacağız. İşimizi doğru yapıyorsak, doğru müşteri kitlesi ve onların beklentisinin üstünde ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde ürünler sunuyorsak siz zaten para kazanırsınız. O da sizi bir noktaya taşır diye düşünüyorum.
Bölgeye de sorumluluğumuz var. Hangi ilçedeysek, hangi ildeysek bunları siz yapabiliyorsanız zaten tabii ki ticaret yapıyorsunuz, konut geliştiriyorsunuz, şirketsiniz, çalışanlarınız var, sermaye bağlıyorsunuz. Tabii ki para kazanacaksınız ama birinci önceliğimiz asla bu değil. Şu anda biz yaklaşık 8.000 konut hazırlığı yapıyoruz. Mesela bazı arazilerimize yollarını yapıyoruz, ibadethanelerini yapıyoruz, okullarını yapıyoruz, kültür merkezlerini yapıyoruz. Aslında küçük bir şehir kuruyoruz orada biz. Bakış açımız bu, vizyonumuz bu ve bu doğrultuda ilerliyoruz. Pes etmem, savaşçı bir insanım. Mücadeleyi severim. İnandığım şeyi başarmak için elimden geleni yaparım. Bütün gayreti sarf ederim. Çünkü bizim işimizin geri dönüşü yok. Yani start verdiğiniz zaman o işi bitirmek zorundasınız. Ve en güzelinden imza iş olması gerekiyor. Onun için pes etme kavramı bizde yok. Birçok ilkleri yaptık. İnsana benzer dünyada ilk binayı yaptık. Dalgadan esinlenerek dalga şeklinde binalar yaptık. Mesela Hitit vazosunu yaptık. Araziyi satın aldık. Araziye gidiyorum, üzerinde oturuyorum, dolaşıyorum. 6. kattan sonra denizi görüyor. Kullanacağım imarın orantılı olarak çoğunu yukarıda kullanmam gerekiyor. Nasıl bir şey yapabilirim? İnternette dolaşırken Hitit vazosunu gördüm tesadüf. Baktım çok hoşuma gitti. Ve dedim ki ben buraya Hitit vazosunu yapacağım. Çünkü Hitit vazosunun üstü geniş, altı dardı. Altta kullanacağımız o %25'lik emsalin birçoğunu yukarı kaldırarak aslında projenin de satış anlamında değerini %25 yukarı çekmiş olduk. Z harfi dünyada yapılan ilk bu şekildeki bina. Arazinin iki tarafından yol geçiyor. İki tarafı da içeri bakıyor. Ve projenin üzerinde böyle karalarken dedim ki burada tabii Z harfi çok uygun olur. İki tarafta da boşluk olacağı için projenin her iki tarafı da ön olmuş olacak ve satışta bize çok büyük katkısı olacak. Sonra arkasındaki arazileri de aldık. Bizi öyle bir noktaya getirdi ki benim yardımcılarımdan bir tanesi Ziya Bey dedi. Arkasındaki Z'nin hemen arkasındaki arazi de İ harfine çok uygun dedi. Oraya İ koyalım dedi. Bu defa araziyi topladık ve oraya Ziya yazdık. Ve belki de dünyada şu anda ismini binalarla yazan ilk geliştiriciyiz diyebilirim. S harfinden esinlenen S kuleler yaptık. 2014-2015 bizim İsmarna dünya birincisi seçildi.
Konut sektöründe yeni başlayan proje var mı derseniz, işte ilk defa 2 yıl sonra Ormanköy, Ormaniçi başladı. 1012 bağımsız bölüm var. İşte bahçe villaları, loflar, yaklaşık 70 bağımsız bölümden oluşan bir dükkan çarşı alanımız var, Orman Çarşı diye. Ve 2000 insan her gün burada çalışacak. Malzeme aldıklarımızı düşünelim. Ailelerini düşünelim. En az 20-30 bin insan buradan ekmek yiyecek. Onun için bunlar bizim için çok önemli. Ormanköy ve Ormaniçi projelerimiz yaklaşık 200 bin metrekare alan üzerine kurulmuş. Şu anda mesela satış ofisindeyiz. 80 bin metrekare yeşil alan içerisinde. Yani dünyada bir örneği olmayan bir satış ofisindeyiz. Yaklaşık 6500 metre kapalı alan, 4-5 bin metrekare su içerisinde olan, içerisinde derelerin olduğu, alabalık göllerinin olduğu, ceylanların, geyiklerin olduğu, tavukların, tavus kuşlarının, sincapların olduğu, at çiftliğinin olduğu müthiş bir alandayız. Ve şehrin merkezi burası. Biz bu projeye başlamadan önce orman içerisinde olduğumuz için sağlığı öne çıkaralım dedik. Sağlık herkes için çok önemli. Daha sonra tabii pandemi denk gelince tamamen proje tasarımını buna yönelik yaptık. Biz burada 4,5 milyon insana dokunduk. 58 bin insanın fikrini aldık. İlkler yapıldı burada ve bunun karşılığını da müşterilerimizden çok rahatlıkla gördük. Şu anda 1012 bağımsız bölümünün çoğu satıldı projede, bitmek üzere. Yani nasıl korona için aşı bulunuyorsa biz de koronanın aslında yaşam anlamında bu projeyle beraber aşısını yapmış olduk. Yani insanlar nasıl bir evde yaşaması gerektiğini burada insanlara sorarak tasarladık, düşündük ve bu sokağa çıkma yasakları bittiği anda hemen müşterinin karşısına projemizi çıkartmış olduk. Ve inanılmaz bir talep oldu, yoğunluk oldu. Çekmeköy bölgesinde havaya kalkın, 1 kilometre veya 500 metre yukarıdan bakın, etrafınızda on binlerce konut göreceksiniz. Ama Ormanköy ve Ormaniçi projeleri orada bambaşka, apayrı duracak. Onu görünce tabii gururlanıyorum. Arkasında çok büyük bir emek var. Geleceğe dönük vizyoner projeler olacak. Bundan taviz vermiyoruz. Yaşama dokunan, gurur duyulabilecek projeler yapacağız. Tablo niteliğinde projeler olacak. Bugün ihtiyaçları karşılayacak. Teknoloji çok hızlı gelişiyor. 40 yıl, 30 yıl, 50 yıl sonra da ihtiyaçları karşılayacak binalar yapacağız. Ve olduğumuz bölgeye değer katacağız. Ülkeye değer katacağız. Bakış açımız bu.
2008 yılında Royal Towers'ı yapıyoruz. O bölgede oturan yaşlı bir amca nereden telefonu bulmuşsa beni aradı. Ziya Yılmaz'la mı görüşüyorum? Buyurun dedim. Ya dedim herhalde çok rahatsız ettik, gürültü patırtı yaptık veya tozdan, topraktan rahatsız oldu diye düşündüm. Sizin dedi burada binalarda dedi mimarınız, mühendisiniz yok mu dedi. Tabii ki var dedim. Ama dedi binalarınızın kolonları yamuk yapılıyor şu anda dedi. O beni çok etkilemişti o zaman. Ve ben ona onun işte yelken şeklinde yaptığımız binanın formunun öyle gittiğini, orada bizim şu anda 14 kişilik bir harita grubumuzun olduğunu anlatmıştım. O da şaşırmıştı, <laughs> ben de şaşırmıştım. Ben gençlere şunu tavsiye ediyorum. Geleceğe dönük işler yapsınlar. Ama ne yapacaksalar kesinlikle inandıkları işten en ufak taviz vermesinler. Mücadeleci olsunlar, pes etmesinler. İnsanların beklentisinin üstünde işler, tasarlar yapar ve karşısına çıkarsanız müşteri buluyorsunuz. Müşteri sizi takip ediyor ve sizi kabulleniyor. Yani şu anda 30'a yakın proje geliştirdik. 10-12 tane de proje hazırlığındayız. Hedefim 86 tane konut projesi geliştirmek. Türkiye'deki konut stoğunun eski olduğunu düşünüyoruz. Konut stoğunun yenilenmesi gerektiğini düşünüyoruz. Ama Avrupa'ya da baktığınız zaman Avrupa'da konut stoğu olarak aslında Türkiye'den daha eski. Oraların da yenilenmesi lazım. Yaptığımız konutun %30'u kadar dünyanın farklı şehirlerinde, Avrupa'nın farklı şehirlerinde projeler geliştirelim istiyoruz. Bundan sonra işte DAP sadece İstanbul'da, Türkiye'nin şehirlerinde değil ama Avrupa'nın da şehirlerinde İnşallah ileriki dönemde markamızı çok rahatlıkla göreceğiz.